Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoşgeldiniz. Ben Hana. Bugün size bir oda turu videosu çektim. Çok uzun zaman oldu, farkındayım. Yalan da söylemeyeceğim açıkçası, <laughs> biraz üşenmiş olabilirim. Yani çok uzun zaman geçti, sanırım bir yıl falan oldu video çekmeyeli. Ama sevgili kız kardeşim beni çok darladığı için artık dedim bir şey çekip atayım. Ha, bundan sonra ne zaman gelir bilmiyorum. Neyse. <laughs> O yüzden şimdilik bu videoyla idare edelim. Onun dışında yani bu süreç içerisinde mezun oldum. Yay! Artık üniversite mezunuyum. O yüzden tabii ki de yine dediğim gibi hani çok aslında bu yüzden de vaktim olmadı. Üniversite hani bitirmeye çalıştım falan. Video çekmeye çekmeye konuşmayı da unutmuşum ama siz anladınız. <laughs> Yani mezuniyette bilmem neydi derken gerçekten vaktim olmadı. Sonra işler güçler falan. Bir de açıkçası çekecek bir şey aklıma gelmedi ve aile evinde ses kaydı almak çok zor. O yüzden yapacak bir şey yok. Yani bakalım bugün artık nasıl yapacaksam bu kaydı umarım düzgün bir şekilde ve hızlı bir şekilde yapıp bitirebilirim. O zaman daha fazla uzatmadan oda turu videomuza geçelim. Öncelikle kapının arkasında böyle çantalar var. Çok çanta var <laughs> ama ben pek dışarı çıkmıyorum. Ama şöyle bir şey de var ki annem dikiş yapmayı seviyor ve çanta dikmeye sarmış durumda. Bu siyah çantayı, onun yanındaki gri çantayı ve arkadaki bu yeşil çantayı mesela o dikti. Çok güzel, lafım yok. Hazır gibiler. Ama artık bana vermese mi acaba? <laughs> Yani çünkü kapının arkasında koyacak yer kalmadı. Hani sen yine sanatını yap sevgili anneciğim. Çok güzel, çok teşekkür ederim ama artık bana verme lütfen, yeter. Onun dışında kapının yanında böyle bir çerçeve ve ayna var. Tabii ki de ben Blackpink'i çok severim. Blink'im diyebilir miyim bilmiyorum ama çok sevdiğim bir grup. Albümlerinden çıkmıştı bu posterde. Ben de çerçeveletmek istedim. Çünkü o kadar para verdim yani niye çerçeveletmeyeyim ki? <laughs> Burada da böyle aynam var. Bu böyle normal aslında dolap aynası gibi bir şeydi. Bir ara gece 2'de falan böyle canım sıkılmıştı. Boyayayım demiştim. Çok iyi boyayamamışım ama fena da değil. Burada böyle yoga matı falan var. Gardırobum var. Bu matı çok kullanmadım. <laughs> Yurt zamanında böyle almıştım kullanırım diye ama bir iki kez falan kullandım herhalde. Öyle ölümüne terk etmişim. Burada yine yatağım var. Yatak örtümü de mesela annem dikti. Tekrardan teşekkür ederim anneciğim. Ne zaman açacaksın bir gardırop hesabı? Bekliyoruz. Burada da böyle iki tane yine ne derler? Tekerlekli sehpa var. Bayağı kullanışlı aslında. Çok seviyorum bu sehpaları. Ah, tamam ben çok yoruldum. <laughs> Bu kadar zor muydu ses kaydı almak? Nefes nefese kaldım. Neyse devam edelim. Bölüme neydi ya? Videoya <laughs> devam ediyoruz.
Videonun bu kısmında ise 24 saatimin geçtiği çalışma masamı göstereceğim size. Şakasız bak, gerçekten işkolik bir insanım. O yüzden yani zamanımın yarısı burada geçiyor. Sürekli çizimler yapıyorum, işler yapıyorum. O yüzden burası benim için önemli. Ve renkli de bence, yani seviyorum çalışma masamı. Bu şekilde böyle bir sürü posterlerim var, resimlerim falan var işte klasik herkes gibi. Yani herkes gibi demeyeyim ama genelde her animasyon öğrencisi anime fanı falandır galiba. O yüzden sevdiğim bir animenin posterini falan asmıştım. Burada böyle markerlarımın numaralarını yazmak için kağıt asmışım. Kullanıyor muyum bunu? Hayır. Niye yapmışım ben de bilmiyorum. Çok gereksiz. Burada böyle aynam mı? <laughs> Lambam var. Böyle bir bardağım var. Bana özel birinin hediyesi. Onun dışında böyle kulaklıklarım var. Bu kulaklığın mesela kutusunu da yine annem ördü sağ olsun. Benim sevgili bilgisayarımın hoparlörünü bozdular da tamir ederken. O yüzden mecbur kulaklığa ihtiyacım vardı. Ben de ilk para kazandığım zamanlar kendime kulaklık almıştım. Burada böyle büyük bir damacanam var. Damacana diyorum çünkü gerçekten kocaman. Ama su içmek iyi oluyor ya. Bilmiyorum, çok sıcak. Yani su içmeyi severim. <laughs> Onun dışında burada bir iPad'imiz var. Birazcık dolandırıcılık gibi bunun alınma hikayesi. Yani ben mezun olduktan sonra annem sürekli söylenip duruyordu işte. Sürekli odamda oturuyorsun, biraz yanımda otur. E dedim bana bir tane iPad al. Ben de yanında oturayım, çizimlerimi yanında yapayım dedim. Tamam dediler. Yanımızda oturacaksan olur. Sonuç oturmadım. Ama <laughs> iPad'i almış olduk. Özür dilerim, birazcık kandırmış gibi oldum size ama çok işime yarıyor. Yani dışarıda bile çalışabiliyorum. Çok affedersiniz, tuvalette bile çalışırım yani. Bu kadar da işkoliktik işte. Bu da bir eldiven. Yani tabletlerde eldiven çok iyi oluyor. Çünkü yanlışlıkla böyle parmağınız değip de bir şeyleri açıp kapatmamış oluyorsunuz. Veya eliniz çok rahat bir şekilde kayıyor. Kreatif bir insan olduğum için bunu da bu arada kendim dikmiştim. Çünkü önceki eldiveni kaybettim. Neyse. Masamın bu yan kısmını ise küçük bir böyle kalem köşesi yapmak istedim. Kalemlerimi de aslında normalde dizmem. İnsanlar kullanıp kenara atıyorlar çünkü. Ama artık dedim dizeyim çünkü çok fazla oldu. Bir de bilmiyorum, çok özendim ya. Tatlı olur diye düşündüm. Burada böyle markerlarım var. Bu arkadaki kutunun içinde de yine 80'li marker var. Biraz pahalıydı ama işim için lazımdı. O yüzden almıştım. Pişman değilim yani. Burada böyle bir kalem tıraşım var. Burada bu çok güzel bir kalem tıraş. Yani kırıldığında kırılan kalemi çıkarmak çok zor ama bayağı işlevsel diyebilirim yani. Masamın yan kısmında ise böyle küçük bir kitaplığım var. Burası çok dolu diyemem açıkçası. Alt kısmına genelde eski, çok kullanmadığım defterlerimi veya kitaplarımı doldurdum.
Üst kısmında da yine böyle birkaç tane mangam var. Burada özel olarak göstermek istediğim bir de bir çizgi romanım var. Adı Hasat. Bu Türk yapımı bir çizgi roman ve gerçekten çok iyi diyebilirim bu seriye. İçinde bir sürü farklı çizerin çizimi, hikayesi var. Ayrıca bu Hasat'ın ikinci sayısını da ben çiziyorum. Yakın zamanda zaten duyurusu yapılacak, baskısı falan sanırım az kaldı çıkmasına. Yani alıp destek olmak isterseniz çok sevinirim. Gerçekten büyük bir emek harcadık çünkü. Bu üst kısmında da böyle küçük amigurumilerim var. Bir ara amigurumilere de o kadar merak sarmıştım ki. Yani çok sevimliler ama yapması birazcık zor. Ama o zaman çok eğlenmiştim. Böyle küçük şapka, çanta falan yapmıştım onlara. Onların yanında da yine böyle bir iki tane çizgi romanım, mangam falan var. Hazır göstermişken aslında bir iki kitap önerisi de yapabilirim isterseniz. Mesela bu Sihirli Kız sitesi çok güzel. Bunun dışında bu Tabancalı Kız da güzel bir seriydi. Yani Yeşilçam vari şeyleri seviyorsanız bence seversiniz. Ve tabii ki de burada özel olarak göstermek istediğim bir şey var. Domateslerin Şaşırma Konçertosu. <laughs> Çok mükemmel bir isim. Neyse, şaka bir yana bunu gösteriyorum çünkü bunun çizimini ben yapmıştım. Yani bu kitabın çizeri benim. Buradan CZ Çocuğa da bu açıdan teşekkür etmek istiyorum. Bana böyle bir şans verdikleri için. Yani çok istediğim bir şeydi. En büyük hayalim de bir kitabımın çıkması. Onlar sayesinde bir kitabım da çıkmış oldu. Yani çocuk kitabı ama benim için gerçekten değerli diyebilirim. Ve inşallah devamı da gelecek bakalım. Bunun için çaba gösteriyorum en azından. Ve tabii ki de odamın en güzel köşesi. Bir şeylerin koleksiyonunu yapmayı çok seviyorum. Bunlardan biri de bebek koleksiyonu. Masrayları çok severim. Benim zamanımda vardı ama benim çok alma şansım olmamıştı. Baktım ikinci jenerasyon bebekleri falan çıkıyor. Yok gerçi bu üçüncü jenerasyon sanırım. Neyse. <laughs> Yani baktım yeni bebekleri çıkıyor. Ben de tekrardan almaya başlayayım dedim. Ve böyle büyük bir koleksiyon oldu yani. Biraz işin suyunu kaçırmış olabilirim. Yani dolapta, gardıropta o kadar çok gezindim ki temiz bebek bulmak için. Bunları da zor buldum. Kolay kolay bulamadım. Çoğunun hani zaten takısı, tokası bilmem ne eksik. Veya ben aldığımda saçları başları çok dağınıktı. Ben düzgünce temizledim, ettim. Bu şekilde oluşturdum. Hatta bilmiyorum, takip ediyorsanız TikTok'taki bu bebek videolarım da bayağı beğenilmişti. Hani insanlar bana sormuştu nereden aldın vesaire diye. O zamandan bu zamana koleksiyonum arttı gibi bir şey. Ve turumuzun son kısmına gelecek olursak, burada kocaman bir kitaplığım var. Yani işim gereği hani çocuk kitabı çiziyorum malum, bunun dışında çizgi roman yapıyorum. O yüzden manga ve çizgi roman çok sık alıyorum ki referans alayım, hani faydalanayım, yeni şeyler öğreneyim diye. Kitaplığın alt kısmı genelde gereksiz şeylerle dolu aslında. Hani böyle eski eski defterlerim vesaire var. Onun üstünde böyle bir makyaj malzemesi köşesi yapmıştım. Burada böyle küçük bir mesela bir çizim var. Benim arkadaşım beni çizmişti.
Bir de bir Elsa bebeğimiz var. Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez ki nereden bileceksiniz. <laughs> Ben çizgi film animasyon mezunuyum. O yüzden çok seviyorum böyle çizgi film izlemeyi ve Karlar Ülkesi de favorimdir. O yüzden vakti zamanında böyle bir Elsa bebeği almak istemiştim. Hatta yüzünü tekrardan boyamıştım ama çok güzel olduğunu bilmiyorum. Ama severim ya, öyle kenarda duruyor Elsa. Onun üst kısmında da yine böyle çizgi romanlarım var. Yani aslında böyle Marvel ve DC köşesi yapmak istedim ama çok fazla eşyam olunca bir süre sonra sığmadılar açıkçası. Burada mesela Marvel'ın çizgi romanları var. Burada böyle ufak tefek figürlerim var. Bu Hello Kitty'ler de malum bir ara çok popüler olmuştu. Onun dışında burada albümlerim var ki bu nasıl desem bir ara albüm koleksiyonu yapmak da çok istemiştim ama takdir edersiniz ki çok pahalı, dolar kuru falan derken böyle yarımda kaldı, çok fazla alamadım. Genelde hoşuma giden grupların veya hoşuma giden konsepti olan albümleri falan almıştım. Burada mesela iki tane Red Velvet albümüm var ki bunlara bayılıyorum, çok güzel. Onların önünde de bir Miss Marvel figürüm var. Yani Miss Marvel aslında ben izlediğimde beğenmiştim. İnsanlar çok beğenmemiş ama diyorum ya ben böyle aşırı fanlık derecesinde izlemediğim için benim hoşuma gitmişti açıkçası. Aa dedim güzelmiş, ben bu karakterimi bulursam bir şeyini alayım. Öyle figürünü bulmuştum, onu almıştım. Bu yan kısımda da böyle ufak bir DC köşesi yapmışım. Burada kız kardeşim bana verdiği bir Joker figürü var. Joker fanı değilim <laughs> aslında ama bana vermişti. Ben de koyayım dedim. Burada böyle el hareketinden de anlayacağınız üzere hoşuma giden çizgi romanları göstermişim. Buradan tam göremiyorum ama bakıp olmadı isimlerini yazarım isterseniz. Rafımızın üst kısmında ise yine böyle küçük figürlerim var. Bu Funko Pop'u aslında arka bahçeden almıştım ama niyeyse yamuk. Can sıkıcı. Neyse, onun yanında bir Catwoman figürü var ve arkada gördüğünüz gibi bir Junji Ito, ne derler, tapınağı. <laughs> Gerçekten seviyorum Junji Ito'nun kitaplarını. Yani neredeyse çoğu bende var. Bazen okuyunca midem falan bulanıyor ama hoşuma gidiyor. Güzel bence korku serileri. Yine burada başka böyle mangalarım falan var ve Love Live sevdiğim bir anime. O yüzden onların da böyle figürlerini buldukça almaya çalışmıştım. Ve burada da bir çiçeğim var. Hayatımda aldığım ilk çiçek, o yüzden saklıyorum. Biraz öldü ama olsun. Severim kendisini. Ve bu kadardı. Woohoo! Yaşasın! Alkış efekti. Buraya alkış efekti eklemem lazım. Evet! Yaşasın! Bitti! Ah.
Bazen kendimden çok cringe oluyorum ama neyse. <laughs> Video bitti. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Uzun zamandır çekmemiştim. Açıkçası bundan sonra çeker miyim, ne zaman çekerim bilmiyorum. Ama arada yapmaya çalışırım. Aklınıza video gelirse yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ne bileyim ben çiziyorum sadece. Aklıma pek bir şey gelmiyor <laughs> açıkçası. Aklınıza gelen bir şeyler olursa yapmaya çalışırım. Bu şekildeydi. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.